İsmail Aydın'ın Hedef Ülke Türkiye başlıklı yazısı. Temmuz iki bin on beş tarihinde yayınlanan yazımı son Ankara saldırısı sebebiyle tekrar okurlarımın incelemesine sunuyorum. Kahpe saldırıda hayatlarını kaybeden şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet, kederli ailelerine sabır ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. İsmail Aydın. Önümde bir kitap var. Kontrolden Çıkmış Dünya. Jimmy Carter döneminde A B D Ulusal Güvenlik Danışmanlığı yapmış Yahudi asıllı, nedense bunlar hep Yahudi oluyor. Zbigniew Brzezinski'ye ait bir kitap. Komünist Rusya'nın dağılmasından sonra tek kutuplu hale gelen dünyada A B D'nin küresel bir güç olarak varlığını devam ettirip ettiremeyeceğini ve bu konuda yapılması gerekenleri tartışıyor. A B D'nin imkanları neler, zaafları neler, muhtemel rakipleri kimler gibi soruları cevaplıyor. Türkiye İş Bankası yayınları arasında çıkan bin dokuz yüz doksan beşte kitabı dikkatlice inceledim. Peşinen ifade edeyim, herhangi bir kitap değildi okuduğum. yüz yıl ötesini öngören bir programdı. Brzezinski soruyor ve cevabını da veriyor. Avrupa, A B D'nin rakibi olabilir mi? Olamaz. Çünkü Avrupa gerçek anlamda bir birlik oluşturamaz. Avrupa'yı birbirinden ayrıştıran sebepler birleştiren sebeplerden hem daha fazla ve hem daha güçlüdür. Japonya, A B D'nin rakibi olabilir mi? Olamaz. Çünkü her ne kadar Japonya küresel bir ekonomik güç ise de bu gücü destekleyen küresel askeri güce sahip değildir. Kaldı ki böyle bir ekonomik gücü küresel bir askeri güç desteklese bile Japonya yine de A B D'nin rakibi olamaz. Çünkü Japon dili ve Japonların yaşayışı dünyada fazla bilinmiyor ve tanınmıyor. Oysa bizim Küçük Ev ve Dallas gibi dizilerimiz hemen hemen bütün ülkelerde gösterilmiş ve böylece dilimiz hakim hale gelirken Amerikan rüyası ve Amerikan büyüsü de bütün dünyayı etkilemiştir. A B D'nin sahip olduğu çekim gücüne Japonya sahip değildir. Çin, A B D'nin rakibi olabilir mi? Olamaz. Çünkü Konfüçyüzmin etkisinde olan Çin, komünist bir yönetime sahip. Çin'in rakibi olabilmesi Konfüçyüzmü canlandırmasına bağlıdır. O da mümkün görünmüyor. İslam hilalinde ne gibi gelişmeler olur? Bu dünyadan bir rakip çıkar mı? Çıkmaz. Çünkü İslam dünyası geniş bir coğrafya üzerine dağılmış vaziyette ve onlara liderlik yapacak ülke gözükmüyor. Araplar bir birlik oluşturabilirler mi? Oluşturamazlar. Araplar arasındaki ihtilafları canlı tuttuğumuz sürece Arapların A B D'ye rakip olacak şekilde bir birlik oluşturmaları mümkün değildir.
İslam dünyasına liderlik yapabilecek ülkeler İran, Pakistan, Endonezya, Mısır ve Türkiye'dir. İran mezhepsel duruşu itibariyle diğer İslam ülkeleri tarafından itici bulunmakta ve bu konudaki şansını kaybetmektedir. Pakistan, Endonezya ve Mısır ise toparlayıcı liderlik görevi yapamazlar. Çünkü onların bu rolün üstesinden gelecek tarihi tecrübeleri ve birikimleri mevcut değildir. Türkiye bu liderliği yapabilir mi? Türkiye'nin tarihi tecrübesi mevcut ancak mevcut Türk yöneticilerinin yönü batıya dönüktür. Türkiye'den böyle bir çıkış beklenemiyoruz. Beklemiyoruz. Evet, Brzezinski'nin konuya ilişkin görüşleri yaklaşık olarak bunlar. Kitap, Rusya'nın dağılmasından sonra bin dokuz yüz doksanlı yılların başında yazılmış. O yıllardan itibaren zamanımıza kadar neler yapılmış, neler yapılıyor, şöyle bir hatırlayınız ve üzerinde düşününüz lütfen. Değerli okurlarım, yukarıda özetlemeye çalıştığım görüşler her şeyden önce A B D'nin dünyayı yönetirken boş durmadığını gösteriyor. Bu bir. Muhtemel rakibinin İslam dünyasından çıkacağını gösteriyor. Bu iki. Bu dünyayı toparlayacak gücün Türkiye olduğunu gösteriyor. Bu üç. Adamlar işte böyle çalışıyorlar. Bu da dört. Elde ettikleri sonuçlardan hareketle gelecek, geleceğe dönük politikalar geliştiriyorlar. Beş. Bu politikaların gereği olarak Müslümanların bir birlik oluşturmasının önünü kesiyorlar. Altı. Müslümanların dinlerini anlamalarını anlamamaları onlara fırsat veriyor. Yedi. O sebeple içimizde habire fitne çıkarıyorlar. Sekiz. Bunun için parçalama faaliyetlerine hız veriyor ve küçük küçük devletçikler öngören haritalar yayınlıyorlar. Dokuz. Tüm mesele dünyaya hükmetmek ve İslam dünyasının üzerinde oturduğu enerjiyi, petrol, doğalgaz ebediyen ele geçirmek. On. Daha pek çok madde sayabiliriz. Değerli okurlarım, başta A B D olmak üzere İngiltere, İsrail ve topyekun Hristiyan Avrupa, birer İslam ülkesi olan Afrika, Afganistan'ı, Irak'ı, Mısır'ı, Libya'yı, Tunus'u, Suriye'yi bunun için karıştırıyorlar. Türkiye'yi bunun için karıştırmaya çalışıyorlar. Balkanlar, Kafkaslar dahil bütün İslam ülkeleri saf dışı bırakılarak Türkiye yalnızlaştırılmaya çalışılıyor. Yalnızlaştırılarak Türkiye karıştırılmaya, kuşatılmaya çalışılıyor. O sebeple biz Türkiye hedef ülkedir diyoruz ve insanımızı uyanıklığa çağırıyoruz. Aman dikkat edelim ve birilerine fırsat vermeyelim. Dokuz körün bir değneği misali Türkiye'mizi koruyalım. Çünkü başka Türkiye yok. İsmail Aydın, Anahaber Gazete nokta com.